Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu anda canlı yayındayız ve bir şeyler denemek istedik seyircilerle birlikte. Ve canlı olarak ben bu karşılaşmayı bir video olarak sunacağım. Ve sizler de şu anda video olarak görüyorsunuz ya da ileride görece- görmüş olacaksınız. Şimdi Freestyle Chess'teyiz ve Hans Niemann'ın inanılmaz bir karşılaşması vardı. Hans Niemann Arjun Erigaisi'ye karşı bir şov yaptı ve o şovu sizlere izletmek istiyorum. Şimdi normal satrançta biliyorsunuz şah E bir'de, vezir D bir'de ve diğer taşlar da zaten e, satrancı her bilen kişi ilk olarak bunları öğreniyor. Fakat Freestyle Chess'te özellikle üst üstlerde, yani işte top oyuncuların e, birbirleriyle oynarken o sıkıcı açılışlardan kaçınmaları, açılış hazırlıklarından kaçınmaları için böyle bir sistem oluşturuldu. Aslında Fischer bu fikri attı ortaya eskilerde. Sonra Kasparov sahiplendi. Şimdi de Carlsen sahipleniyor. Farklı farklı isimlerle bunu yaptılar ve Freestyle Chess olarak şu anda Hans Niemann'ın Arjun Erigaisi'ye karşı şovunu izleyeceğiz. Şimdi bir kere bunun e, şah kanadından oynanacağı çok bariz. Filler çaprazlarda çok güzel. Vezir ve kalenin de burada tabii ki hem F hem de E piyonlarının burada ilerlemesiyle birlikte oyuna hızlıca girebileceğini görüyoruz. O yüzden Hans Niemann ilk hamle olarak burada F dört hamlesini oynadı. Şunu da söyleyelim. Oyuncular burada birbirleriyle çalışma fırsatı buluyorlar. Maçtan önce belli bir şekilde birbirleriyle tartışıyorlar. Beyaz taşlarda oynayacak oyuncular beyazlarla oturup konuşuyorlar. Siyah taşlarla oynayan oyuncular oturup birbirleriyle bunu konuşuyorlar. Fakat Hans Niemann bir şey yaptı ve herkes oturup çalışırken birbirleriyle Hans Niemann kendi masasına geçti ve kimseyi dinlemeden kendi başına doğru hamleyi bulmuş gözüküyor. Ve diğerleri de F dört oynadı zaten. F dörtten sonra Arjun Erigaisi'nin cevabı F beş ve biz Vincent Keymer karşılaşmasında inceledik. Keymer Carlsen karşılaşmasında F dörde tek cevabın F beş olduğunu biliyoruz ve F beşten sonra G üç ile beraber beyazlar şimdiden fillerinin çaprazını çok güzel bir şekilde açtılar. Siyahlardan burada G altı bekliyorduk normal şartlarda ama Carlsen'in de oynayışı gibi Arjun Erigaisi burada D beş oynadı. Ve D beşten sonra beyazlar e, Keymer D dört oynamıştı ve bilgisayarın burada D üç ve E dört fikrini beğendiğini zaten biliyorduk. Çünkü D üç ve E dörtten sonra dediğimiz gibi hem kalenin önü açılacak hem de filin çaprazı aslında çok güzel bir şekilde açılıyor ve bu fikri Hans Niemann buldu. D üç oynadı ve G altının devamında E dört, D çarpı E dört ve D çarpı E dört, F çarpı E dörtten sonra fil çarpı E dört ile birlikte beyazların iyi bir konum elde ettiğini görüyoruz. Ama bilgisayar burada aslında çok da acele etmeye gerek yok. Bir tane at E üç hamlesi oynanabilirdi diyor ama burası gerçekten çok ince bir e, aslında hamle diyebiliriz. At burada E üçe gelecek, sonra C üç ve at D iki mi oynayacak, tam olarak orayı bile anlamış değilim. Bilgisayarın aslında e, bulduğu ilginç varyantlardan bir tanesi ama fil E dört çok doğal gerçekten.
Şimdi at D yedi hamlesi geldi. At D yediden sonra siyahlar da bir noktada E beş oynamak ve kaleyi de burada kullanmak istiyorlar. At D iki, at D ikiden sonra at F yedi ve artık tam anlamıyla E beş oynamaya hazır bir hale gelecek. Şimdi at F yediden sonra at C üç hamlesi geldi. At C üçten sonra beyazlar da roka hazır gözüküyor ve at D altı fil G iki hamlesi geldi. Tabii ki fili burada değişmek istemiyorsunuz. E dörde bir taş koyulacaksa o muhtemelen at E dört olacak ya da diğer atı belki getirebilirsiniz ama D ikideki at çok hoş duruyor. Fil çarpı C üç oynayabilirsiniz ama e, tabii ki burada piyon yapısını bozmak uğruna oradaki güzel çaprazdaki fili vermek istemiyorsunuz ama fil G iki ve fil H üçten sonra buralarda atın E dörde zıplayıp buraya bir baskı koyabileceği durumlar var. O yüzden dikkatli olmak lazım ki siyahlar burada E beş gibi yanlış bir hamle yaptılar ve bu E beşin devamında çok güzel bir şekilde merkeze Hans Niemann yerleşiyor. Buradaki E beş, E çarpı F dört, F çarpı E beşleri hiç düşünmedi. Atı E dörde koydu ve at çarpı E dört, at çarpı E dördün devamında burada kale çarpı E dört diyor ama at E dört gerçekten çok güzel bir fikir. At çarpı E dördün devamında E çarpı F dört hamlesi gerçekleşti. Normalde Arjun Erigaisi'nin bir şekilde hemen rok atması gerekiyordu. Hem buradaki atı korumak adına hem de şahı çok güven e, altına alacaktı. Şahı hemen B sekize kaçma ihtimali olacaktı. Şimdi E çarpı F dörtten sonra Hans Niemann burada ne kadar düşündüğüne bakmak istiyorum gerçekten. Bu fikri at E dörde giderken görmüş müydü? Görmüş. beş saniye. Sadece beş saniyede at C beş gibi yani muhteşem bir hamleyi hesapladı ama daha öncesinde zaten bu hesabı belki de yapmıştı. Buradaki at C beş hamlesi aslında atı bile isteye boşa koymak anlamına geliyor ama o atı alamıyorsunuz. Şimdi hemen o atı alma varyantını gösterelim. Bir kere at çarpı C beş alındı diyelim ki. Şimdi eğer fil çarpı C beş alırsanız e burada bir tane kale E bir, vezir E bir ve devamında vezir C beş alınabilir. Hamlelere bakmak lazım. Ama hesaplar birazcık şöyle ilginç. Kale burada işte ilk alırsa vezir buradan işte e, saptırılmış oluyor. Fil C beşi almış oluyor. O yüzden buranın iyi hesaplanması lazım. Fakat beyazlar çok net bir şekilde fil çarpı C beşi görmüşler burada. Fil çarpı C beş hamlesi var. Çünkü kale E bir ile beraber şah çekip buraya alsanız dahi, ki alınıyor gördüğünüz gibi. Burada çok sinsi bir mat var. Vezir E sekiz. İnanılmaz. Yani buradaki rok atmamanız size bir noktada pahalıya patlıyor. Ee, ve gördüğünüz gibi artık yapacak çok da fazla bir hamle yok. Belki bir tane fil B iki bakılabilir diyor bilgisayar. Şah B iki, vezir F altı gibi bir şey varmış. Ama buradaki hiçbir şey artık sizi kurtarmayacak. Bir tane zaten fili feda etmiş oldunuz. Buradaki C üçten sonra kaleleri belki değişebilirsiniz. Çok pardon.
Kaleleri değişebilirsiniz ama sonuç değişmeyecek, bir tane fil kaybetmiş oldunuz. Şimdi at C beş çok güzel bir hamle. Onun karşılığında F üç hamlesi oynanıyor. Bu çaprazı tabii kapatmak istedi ama filin o çaprazda zaten hiç işi yok. Bir tane kale çarpı E sekiz, bir tane vezir çarpı E sekizden sonra fil gitti. En güzel kareye kondu. Fil H üçten sonra D yedideki ata bakılıyor ve uzun rok D yedi korunuyor. Yani at çarpı D yedi, kale çarpı D yedi, fil çarpı D yedi basitçe kazanabilirsiniz yine o şekilde. Ama daha da iyisi var. O da uzun rok atmak ve D yediye baskıyı devam ettirmek. Vezir E iki ile beraber bir şeyler denemeye çalışıyorsunuz. Tabii ki D yedide olacaklara karşı belki vezir F bir hamlesi olur mu olmaz mı? Ama önce at D yedi ile başlanıldığında hiçbir şey başınıza gelmiyor. Vezir F bire kale F bir var. Kale D yediye de fil D yediden sonra oyun hem sadeleşmiş olacak hem de kalite üstün kalmış olacaksınız. Bu da olmuyor. O yüzden bir tane fil E altı oynandı. Fil E altıda da ufak numaralar var tabii. Ama Hans Niemann buraya kadar oyunu getirmişken burada o numaralara gelmeyecek. At B altı için bir dakika düşündü ve bir dakikanın ardından at B altıyı oynadı. Şimdi at B altı ile beraber bir feda yapıyorsunuz ama karşılığında filin E altıyı alma varyantı var. C çarpı B altı tabii ki oynandı. Hemen fil E altı alınmıyor. Vezir E altıdan sonra gördüğünüz gibi aslında boşa bu kadar hamleyi hesaplamış olacaktınız. O yüzden önce bir vezir E iki ve F çarpı E ikinin devamında da bir tane fil E altı. Şah buraya gittikten sonra da tabii ki kale çarpı D sekiz alamıyorsunuz. Çünkü E bir vezir çıkardı. Ona da bir bakmak lazım. Eğer kale D sekiz oynarsanız E bir vezir çıkacak. Buna çok dikkat etmek lazım. D sekizde şah çekerek gelmiyorsunuz. O yüzden burada bir kale E bir oynandı ve E iki alınacak. Devamında da gördüğünüz gibi piyon sayıları eşit. Fil fazlasıyla Hans Niemann oyunu kazanırdı zaten. O yüzden Arjun Erigaisi daha fazla devam etmek istemedi ve hamle yirmide Hans Niemann muhteşem bir oyunla kazanmış oldu. Tabii ki arada hatalar yaptı ama sonuçta hem iki tane çok güzel feda hem de e, güzel bir saldırıyla yüzde doksan beş doğruluk oranıyla oynadı ve dünyanın ilk beşinde olan Arjun Erigaisi'yi yenmeyi başardı. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanala abone olarak da böyle yeni videoları görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.